Partisi'nin haftalık pazar toplantısında İl Başkanı Fesih Bingöl açıklama yaptı. Bingöl, Hasan Polatkan Havalimanı konusunda AK Partili yöneticilere çağrıda bulundu.
Saadet Partisi haftalık pazar toplantısında konuşan İl Başkanı Fesih Bingöl, Hasan Polatkan Havalimanı konusunun çözüme kavuşturulmasından dolayı memnuniyet duyduklarını ifade etti.
Üyesi ve milletvekili Bakanlığı bu kararından vazgeç
Bingöl, ancak yolcuların yine büyük oranda Zafer Havalimanı'na yönlendirileceği, Eskişehir'e de çok az da olsa uçuşların yapılacağı iddialarıyla ilgili AK Partili yöneticilerden net bir açıklama yapmalarını bekliyoruz diye konuştu.
ve Eskişehirli sivil toplum kuruluşlarının hemşehrilerimizi bu talebi karşılık şimdilik kaydıyla uçuşların tekraren Eskişehir'e yapılacağı açıklaması bizi sevindirmiştir. Teşekkür ediyoruz. Ancak AK Parti Odunpazarı Meclis Üyesi Sayın Murat Özcan'ın bir açıklamasından yola çıkarak Eskişehir Hasan Polatkan Havalimanı meselesinde Eskişehir'i cezalandıramazsınız başlığından ötürü bunu hak edecek ne yaptık? Yanlış varsa konuşalım ifadesini kıymetli buluyorum. Evet, konuşalım ve kamuoyunu net bir şekilde bilgilendirelim. Bu süreçte yine yolcuların büyük oranda Zafer Havalimanı'na yönlendirileceği, Eskişehir'e de yasak savmak kabiliğinden çok az da olsa uçuşların yapılacağı, zamanla Eskişehir Havalimanı'nın atıl hale geleceği, havayolu firmalarının tercihini Zafer Havalimanı yönünde kullanacağı bilgileri dolaşmaktadır. Biz bu bilgilere itibar etmek istemiyoruz. Ancak Sayın Murat Özcan ifade ettiği gibi bunu açıkça konuşalım. <clears throat> AK Partili yöneticilerin de bu durumda Eskişehir'le ilgili net, anlaşılır bir açıklama yapmasını bekliyoruz.